Gelir gider dengesi arasında uçurum bulunan SGK, AKP döneminde büyük bir kara deliğe dönüşmüştür. SGK finansman açığı bu yıl bitmeden geçen yılki toplam açığı geçmiştir. 2021 yılında 21 milyar 613 milyon lira olan SGK finansman açığı bu yılın henüz ilk 8 ayında 35 milyar 809 milyon lirayı bulmuştur. SGK'da açık büyüdükçe çareyi vatandaşın sırtına yüklemekte bulmaktadır. İlaçlar geri ödeme listesinden çıkarılmakta. Ekonomik kriz ortamında zor şartlarda geçinmeye çalışan vatandaşın cebine ekstra bir yük getirilmektedir. SGK halk sağlığı için büyük önemi olan ilacın erişilebilir ve alınabilir olmasının da önüne geçmektedir. SGK son günlerde yolsuzluklarla da gündeme gelmektedir. 2021 yılında yaklaşık 1 milyar liralık ilaç ve tıbbi cihaz yoksulluğu ve kamunun hastaneler tarafından zarara uğratılmasıyla ilgili soruşturma yürütülürken, aralarında SGK Başkanı, İlaç Daire Başkanı, Sağlık Hizmetleri Daire Başkanı, Tıbbi Cihaz Daire Başkanı, Yurtdışı Sağlık Hizmetleri Daire Başkanı'nın da bulunduğu çok sayıda yönetici görevden alınmıştır. SGK bünyesinde 21 personel hakkında aralarında şüpheli para transferleri yapıldığı gerekçesiyle soruşturma başlatılmıştır.